Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben mutfağımda e, kabak kavuracağım. Şöyle bir kabağım var arkadaşlar. Bu büyük, böyle karpuz gibi olan bir kabak bu. E, bunun ben e, yarısını kullandım. E, komşularım falan verdim. Bu yarısını da şimdi kavuracağım arkadaşlar. Ben bu kabağımı önce bir küçük küçük küp küp doğrayacağım. E, Sizlere tekrar göstereceğim yine. Arkadaşlar kabağımı şöyle küçük küçük küp küp doğradım. Şöyle gördüğünüz gibi. Ee, burada şöyle küçük komposto tabaklarından bir tabak domates doğradım. Ee, burada yarım çay bardağından biraz eksik zeytinyağı var. Kabağı fazlaya koymayın arkadaşlar. Kabak fazlaya götürmez. Onu hemen şöyle döküyorum. Ee, bardağım iyice aksın diye. Ve burada bir yemek kaşığı kırmızı toz biberim var. Şöyle küçük üç diş sarımsağım var. Şöyle bir küçük de e, soğanım var. Kuru soğanım var arkadaşlar. Şimdi kabağımı ben hemen hemen koyuyorum arkadaşlar. Çok kolay bir yemek. Çabuk yapılan bir yemek bu. Çok da lezzetli oluyor. Ve domatesimi de hemen üzerine döküyorum. Siz isterseniz domatesi biraz daha fazla doğrayabilirsiniz. Ve kırmızı toz biberimi döküyorum. Şimdi bunun üzerine soğana sarımsaklarımı doğrayacağım arkadaşlar hemen. Soğanımı doğradım. Şimdi sarımsaklarımı doğruyorum şöyle. Arkadaşlar kabağımın yarısı bir tava geldi gördüğünüz gibi. Çok bereketli bir yemek. Şöyle sarımsaklarımı doğradım. Şimdi e, damak tadıma göre tuz koyup ocağıma koyacağım. Kabağımı kavuracağım. Kabağımı ocağıma koydum arkadaşlar. E, domatesin yetersiz geldiğini düşünün. E, iki tane küçük domates doğradım. Küçük domates, yumurtadan daha küçük ceviz büyüklüğünde iki tane de e, domates doğradım. Ve kapağını kapatıp kabağımı pişmeye bıraktım. Şöyle e, parla ateşte pişireceğim kabağımı arkadaşlar. Arkadaşlar kabağımı şöyle bir karıştırıyorum. Şöyle biraz suyunu bıraktı. Gördüğünüz gibi. Önce e, Arkadaşlar kabağımı şöyle bir karıştırıyorum. Şöyle bir suyunu bıraktı gördüğünüz gibi. Önce bir yüksek ateşte koydum kabağımı. E, tavam ısındıktan sonra e, biraz ayarını düşürdüm. Orta ateşte yaptım. Suyunu bıraktıktan sonra tekrar e, yüksek ateşe verdim arkadaşlar. Ayarını verdim. Siz ocağınızın durumuna göre ayarlamasını yaparsınız. Arkadaşlar yemeğim de pişti. Hemen ocağımı kapattım. Masamın üzerine aldım yemeğimi. Şöyle çok kolay bir yemek. Maddi manevi kimseyi yıpratmayan bir yemek arkadaşlar. E, ince bir dilim kabaktan iki kişilik yemek çıktı. Gerekirse üç kişi de yiyebilir bu yemeği. Ben yanına şöyle bir kuru soğan doğradım. Şöyle üç tane tatlı biber pişirdim. Tatlı yiyenler için, acı sevenlere bir de şöyle acı biberim var. Bunlarla servis yapacağım yemeğimi. Bir de üzerine sarımsaklı yoğurt dökerek servis yapın arkadaşlar. Sarımsaklı yoğurt kabağa çok yakışır. Ben şu anda dökmek istemiyorum çünkü yemeğe var daha. Ee, sıcak yemeğe yoğurdu dökünce yoğurdumuz ekşir. Onun için ben servis yaparken dökeceğim. Bir de zeytinyağımı biraz ben yetersiz buldum. Biraz daha ilave ettim. Yarım çay bardağı oldu. Ee, ben zeytinyağını çok seviyorum. Ee, biraz fazla olsun istiyorum yemeklerde. Ama siz yeterli gelirse siz o şekilde yemeğinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Bir başka videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.